3. Bölüm Eve Dönüş. Öldükten sonra karşılaştığınız dost ruhlarla bir araya gelmek bu kadar önemliyse onları nasıl tanırız? Ruhların ruh dünyasında nasıl göründüğüyle ilgili olarak hipnozdaki denekler arasında genel bir görüş birliği olduğunu buldum. Ruh varlığı bir enerji kütlesi olarak görünebilir. Fakat organik olmayan ruh enerjisinin insan özellikleri sergileyebilmesinin mümkün olduğu da açıktır. Ruhlar birbirleriyle iletişim kurdukları zaman kendilerini eski hayat formlarında gösterirler. Bir insan hayatındaki formunu göstermek, ruhların temel enerji cevherleriyle üstlenebildikleri sayısız görünümden yalnızca bir tanesidir. Daha ileride 6. bölümde ruhsal kimliğin bir diğer özelliğini konu edineceğim. Belirli renkte bir auraya sahip olma. Deneklerin çoğu ruhsal dünyasında gördükleri ilk kişinin ruhsal rehberleri olduğunu rapor ederler. Bununla birlikte herhangi bir hayat sonrası ruh eşimiz tarafından da karşılaşabiliriz. Rehberler ve ruh eşleri aynı şey değildir. Yeni gelen bir ruha eski bir akraba ya da yakın arkadaş görünüyorsa asıl rehber sahnede yer almayabilir. Bulgularıma göre rehberler genellikle yakın çevrede hazır bulunarak yeni gelenin kendi tarzında içeri girişini çözümlerler. Bir sonraki vakada ruh, ruhsal giriş kapısından henüz girmiş ve belli ki denekle uzun bir dizi geçmiş hayat boyunca yakın bağlar kurmuş, gelişmiş bir varlık tarafından karşılanmıştır. Ruh eşi olan bu varlık, deneyimin birinci derecedeki rehberi değildir. Ona hoş geldin demek ve sevgi dolu bir yüreklendirme için oradadır. Vaka 6. Doktor Newton, etrafında ne görüyorsun? Denek, sanki çevremde kayan tertemiz beyaz kumla beraber sürükleniyormuş gibiyim ve dev bir plaj şemsiyesinin altındayım. Parlak renkte uzunlamasına parçaları var. Hepsi de buharlaşmış ama yine de birbirine tutturulmuş halde. Doktor Newton, seni karşılayan birisi var mı? Denek, yalnız olduğumu sanıyordum. Fakat uzakta, ışık var. Hızla bana doğru geliyor. Hey, şuraya bak. Doktor Newton, nedir o? Denek heyecanla, Charlie amca! Bağırarak, Charlie amca buradayım. Doktor Newton, niçin seni karşılamaya bu kişi geliyor?
Denek, Charlie amca, seni öyle özlemişim ki. Doktor Newton, soruyu tekrar soruyorum. Denek, çünkü akrabalarımın içinde en çok onu severdim. Ben çocukken ölmüştü ve onu asla unutamamıştım. Bu deneğin en son geçmiş hayatında Nebraska'daki bir çiftlikte. Doktor Newton, onun Charlie amcan olduğunu nasıl biliyorsun? Tanıyabileceğim belirli bir özelliğe mi sahip? Denek koltuğunda heyecanla kıpırdanıyor. Tabii tabii, tıpkı onu hatırladığım gibi. Neşeli, nazik, sevecen, artık yanımda, kıkırdıyor. Doktor Newton, nedir komik olan? Denek, Charlie amca eskisi kadar şişman. Doktor Newton, ve gelince ne yapıyor? Denek, gülüyor ve elini bana uzatıyor. Doktor Newton, bu onun elleri olan bir çeşit bedene sahip olduğu anlamına mı geliyor? Denek gülüyor. Hem evet hem de hayır. Etrafta yüzüyorum ve o da. O benim zihnimde. Her yanını bana gösteriyor ve en ufak fark ettiğim şey bana uzattığı eli. Doktor Newton, niçin elini maddeleşmiş bir biçimde sana uzatıyor? Denek, beni rahatlatmak için, yönlendirmek için, ışığın daha ilerisine doğru. Doktor Newton, ve sen ne yapıyorsun? Denek, onunla birlikte gidiyorum ve çiftlikte samanların üzerinde oynayarak geçirdiğimiz güzel zamanları düşünüyoruz. Doktor Newton, ve onu tanıman için mi bunları zihnine gönderme olarak sağlıyor? Denek, evet, son hayatımdaki halini ki korkmayayım, hala ölümden dolayı bir parça şokta olduğumu biliyor. Denek, bir araba kazasında aniden hayatını kaybetmiştir. Doktor Newton, o halde ölümden hemen sonra başka hayatlarda kaç kere ölümü deneyimlersek deneyimleyelim, ruh dünyasına alışana kadar bir parça korkabiliyor muyuz? Denek, gerçekte korku değil. Hayır değil. Daha çok kaygı. Belki. Benim için her seferinde değişiyor. Arabayla çarpışma beni hazırlıksız yakaladı. Hala biraz karışığım. Doktor Newton, peki biraz daha ilerleyelim. Şimdi Charlie amca ne yapıyor? Denek, beni gitmem gereken yere götürüyor. Doktor Newton, 3'e kadar sayalım ve o yere gidelim. 1, 2, 3. Neler oluyor anlat. Denek, uzun bir ara.
Etrafta başka kişiler var ve dost görünüyorlar. Ben yaklaşırken onlara katılmamı ister gibi görünüyorlar. Doktor Newton, onlara doğru gitmeye devam et. Acaba seni beklemekte oldukları gibi bir izlenim alıyor musun? Denek, hatırlayarak, evet, gerçekten de daha önce onlarla birlikte olduğumu fark ediyorum. Hayır, gitme. Doktor Newton, neler oluyor? Denek çok tedirgin. Charlie amca beni bırakıyor. Niçin gidiyor? Doktor Newton, böyle koşullarda kullandığım standart yatıştırma tekniklerini uygulamak için diyaloğa ara veriyorum. Sonra yine devam ediyoruz. Zihninin içlerine derinlemesine bak. Charlie amcanın niçin bu noktada senden ayrıldığını anlaman gerek. Denek, daha rahat fakat üzüntüyle. Evet, o benden daha farklı bir yerde kalıyor. Yalnızca beni karşılamak için beni buraya getirmiş. Bunun için gelmiş. Doktor Newton, anladım galiba. Charlie amcanın işi ölümünden sonra seni karşılayan ilk kişi olmak ve iyi misin diye bakmak. Şimdi şunu bilmek istiyorum. Acaba kendini biraz daha iyi ve evinde gibi hissediyor musun? Denek, evet öyleyim. Charlie amcanın beni diğerleriyle bırakıp gitmesinin nedeni de bu. Ruh dünyası ile ilgili ilginç bir fenomen, hayatımızda önemli bir yer tutmuş kişilerin yeniden bedenlenmiş olsalar bile bizi karşılayabilmeleridir. Bu konu 6. bölümde açıklanacaktır. 10. bölümde ise ruhların cevherlerini bölme yetisi ve bu sayede yeryüzünde aynı zaman dilimi içerisinde birden fazla bedenle yaşam sürmelerini inceleyeceğiz. Ruhun geçişindeki bu önemli zamanda üstlenilmiş ve devam eden dünyevi, fiziksel ve zihinsel yükler genellikle iki nedenden ötürü hafifler. Birincisi, ruh dünyasında titizlikle yönetilen bir düzen ve ahenge dair ipuçları, fiziksel bir form seçmeden önce ardımızda bıraktıklarımızı hafızamıza geri getirmesidir. İkincisi, yeryüzünde ölen ve bir daha asla bir araya gelemeyeceğimizi düşündüğümüz kişileri görmenin yarattığı baskın etkidir. İşte bir örnek daha. Vaka 7. Doktor Newton artık kendini ruh dünyasında ortama ayarlama fırsatını bulduğuna göre bana burasının senin üzerinde nasıl bir etki yaptığını anlat. Denek, Çok sıcak ve rahatlatıcı. Yeryüzünden ayrılma kaygısından kurtuluyorum. Hiçbir gerginlik ya da endişe yok. Yalnızca kendini iyi hissetme duygusu. Yalnızca yüzüyorum. Dolaşıyorum. Ne kadar güzel. Doktor Newton, yüzmeye devam ederken ruhsal girişten geçişinde bunun dışındaki başlıca izlenimlerin nelerdir? Denek, tanışıklık. Doktor Newton, nedir tanıdık olan? Denek biraz tereddüt ettikten sonra, buradaki kişiler, arkadaşlar var. Sanırım öyle. Doktor Newton, bu kişileri yeryüzünden tanıdığın kişiler olarak mı görüyorsun? Denek, bir his. Tanıdığım kişilerin varlığına dair. Doktor Newton, tamam, yoluna devam et. Şimdi ne görüyorsun? Denek, ışıklar. Yumuşak, sanki buluta benziyor. Doktor Newton, sen ilerlerken bu ışık aynı şekilde görünmeyi sürdürüyor mu? Denek, hayır, büyüyorlar, enerji kabarcıkları ve onların kişiler olduğunu biliyorum. Doktor Newton, sen mi onlara doğru gidiyorsun, onlar mı sana doğru geliyor? Denek, birbirimize doğru sürükleniyoruz. Fakat ben onlardan daha yavaşım. Çünkü ne yapacağımdan emin değilim. Doktor Newton, gevşe ve süzülürken bu arada neler gördüğünü bana anlatmaya devam et. Denek, şimdi yarı yarıya oluşmuş insan şekilleri görüyorum. Yalnızca belden yukarıları var. Bedenleri de saydam. İçlerini görebiliyorum. Doktor Newton, bu şekillerin yüz hatları var mı? Denek kaygıyla, gözler. Doktor Newton, yalnızca gözler mi görüyorsun? Denek, ağız yerinde yalnızca bir iz var. Ama ağız değil. Alarma geçmiş olarak, gözler şimdi çevremi sarmış durumda. Giderek yaklaşıyorlar. Doktor Newton, her varlığın iki gözü var mı? Denek, doğru. Doktor Newton, bu gözler göz bebeği ve iristen oluşan insan gözleri görünümünde mi? Denek, hayır, farklı bunlar. Daha büyük, siyah, yuvarlaklar. Işık yayıyorlar. Bana doğru. Düşünce. Sonra bir rahatlama nidasıyla, oh! Doktor Newton, devam et.
Denek, onları tanımaya başlıyorum. Zihnime imgeler yolluyorlar. Kendileriyle ilgili düşünceler ve şekilleri. İnsana dönüşüyorlar. Doktor Newton, İnsan yüzüne sahip kişiler mi? Denek, evet. Aa, şuraya bak, bu o. Doktor Newton, ne görüyorsun? Denek, aynı anda gülmeye ve ağlamaya başlıyor. Sanırım o, evet. O Larry. Diğer herkesin önünde. O gerçekten gördüğüm ilk kişi. Larry, Larry. Doktor Newton, deneyime kendini toparlaması için biraz zaman verdikten sonra, Larry'nin ruh varlığı tanıdığım bu kişiler topluluğunun en önünde mi duruyor? Denek, evet, şimdi en çok görmeyi isteyeceklerim en önde. Başka arkadaşlarımın bazıları arkada. Doktor Newton, hepsini net bir şekilde görebiliyor musun? Denek, hayır, arka taraftakiler sisli. Uzakta. Fakat burada olduklarını hissediyorum. Larry önde. Bana doğru geliyor. Larry! Doktor Newton, Larry bana daha önce söz ettiğin son hayatındaki kocan değil mi? Denek. Denek heyecan ve telaş içinde. Evet, birlikte harika bir yaşantımız oldu. Gunther çok güçlüydü. Ailesindeki herkes evliliğimize karşıydı. Jean benim Marsilya'da sürdüğüm kötü hayattan kurtarmak için donanmadan ayrıldı. İstemiştir ki ben hep... Denek öyle heyecanlanmıştır ki geçmiş hayatları birbiri üstüne gelmeye başlamıştır. Larry, Gunther ve Jean eski hayatlarındaki kocalarıydı. Fakat hepsi de aynı ruh eşiydi. İyi ki ruh dünyasındaki bu hatırlama sahnesinden önceki seanslarda bu kişilerin kim olduklarını inceleme fırsatı bulmuştuk. En son kocası Amerikalı Larry idi. Jean 19. yüzyılda bir denizciydi ve Gunther de soylu bir Alman 18. yüzyılda yaşayan oğluydu. Doktor Newton, şu anda ikiniz ne yapıyorsunuz? Denek, kucaklaşıyoruz. Doktor Newton, şu anda sizin dışınızdaki bir grup kucaklaşmanızı seyrediyor olsaydı ne görürlerdi? Denek, cevap yok.
Doktor Newton, denek ruh eşiyle bir araya geldiği sahnede kendisini öyle kaptırmış durumda ki gözyaşları yanaklarından aşağı süzülüyor. Bir an bekliyorum ve tekrar sormayı deniyorum. Ruh dünyasında seni ve Larry'i izleyen birilerine şu anda nasıl görünürdünüz? Denek, onların göreceği şey birbirinin etrafında dönen iki parlak ışık kütlesi olurdu. Sanırım denek yatışmaya başlıyor ve mendille yüzündeki yaşları silmesine yardımcı oluyorum. Ve bu ne anlama geliyor Doktor Newton? Denek, biz sarılıyoruz ve sevgimizi ifade ediyoruz. Bağlanıyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Doktor Newton, ruh eşinle buluştuktan sonra ne oluyor? Denek sıkıca koltuğun kenarlarını kavruyor. Ah, hepsi burada. Önce yalnızca varlıklarını hissetmiştim. Şimdi ise bana doğru yaklaşıyorlar. Doktor Newton, bu kocan senin yanına geldikten sonra mı oluyor? Denek, evet. Anne, bana doğru geliyor. Onu öyle özledim ki. Ah anneciğim. Denek tekrar ağlamaya başlıyor. Doktor Newton, tamam. Denek, lütfen bana şu anda başka soru sorma. Bunun tadını çıkarmak istiyorum. Denek, son hayatındaki annesiyle sessiz bir söyleşiye girmiş görünüyor. Doktor Newton, bir dakika bekliyorum. Şimdi bu buluşmadan çok mutlu olduğunu biliyorum. Fakat neler olup bittiğini bilmek için yardımına ihtiyacım var. Denek, uzaktan gelen bir sesle, biz sadece birbirimizi tutuyoruz. Onunla tekrar birlikte olmak öyle güzel ki. Doktor Newton, bedenleriniz olmadığı halde birbirinizi tutmayı nasıl beceriyorsunuz? Denek, bana kızdığını ifade eden bir ses çıkararak, birbirimizi ışıkla sararak tabii. Doktor Newton, bunun ruhlar için neye benzediğini anlat. Denek, parlak, ışıktan bir sevgi yorganına sarılmaya benziyor. Doktor Newton, anlıyorum. O halde denek tanıma ifade eden yüksek tonda bir gülme ile sözümü kesiyor. Tim, o benim kardeşim. Çok erken yaşta ölmüştü. Deneğin son hayatında 14 yaşında bir kazada boğularak ölen kardeşi. Onu burada görmek ne harika. Denek elini sallıyor. Ve en iyi kız arkadaşım Vilma da burada. Bitişiğimizdeki evde oturuyorlardı. Tıpkı evlerinin çatı katında yaptığımız gibi oğlanlardan söz edip gülüyoruz.
Doktor Newton, denek teyzesini ve birkaç başka arkadaşını belirttikten sonra, sana göre bütün bu kişilerin seni selamlamaya gelme sırasını belirleyen şey ne? Denek, tabii ki birbirimize ne ifade ettiğimiz, başka ne olabilir? Doktor Newton, ve bazılarıyla pek çok hayatı birlikte yaşadın. Bazılarıyla da belki bir ya da bir iki hayatta mı beraber oldun? Denek, evet, en çok kocamla beraberdim. Doktor Newton, herhangi bir yerde rehberini görüyor musun? Denek, o burada, kenara doğru kaydığını görüyorum. Arkadaşlarımın bazılarını o da tanıyor. Doktor Newton, neden ondan erkek olarak söz ediyorsun? Denek, kendimizi nasıl istersek öyle gösteriyoruz. O benimle daima eril bir tabiat içerisinde ilişki kurar. Bu doğrudur ve çok doğaldır. Doktor Newton, ve o sana diğer hayatlarında da mı göz kulak oldu? Denek, tabii ve öldükten sonra. Burada da. O daima benim koruyucumdur. Karşılama komitesi biz ruh dünyasına girmeden önce hazırlanmıştır. Bu vaka tanıdık yüzlerin giriş yapan genç bir ruha ne kadar moral verdiğini sergilemektedir. Her hayat sonrası yapılan hoş geldin partilerinde yer alan varlıkların farklı sayılarda olduğunu görmekteyim. Bunun formatı ruhun özel ihtiyaçlarına göre çeşitlilik göstermekle beraber ruhsal refakatçilerimizin tam olarak ne zaman geleceğimizi ve ruh dünyasına vardığımızda bizimle nerede buluşacaklarını bilmelerine tesadüfe yer olmadığını öğrendim. Giriş yaptığımız sırada çoğu zaman bizim için önemli olan bir varlık diğerlerinden biraz daha önde bekler. Hoş geldin partilerinin hacmi her hayat sonrası her bireye göre değişmekle kalmaz, daha ileri düzeyde bulunan ve bu tip konfora ihtiyaç duymayan varlıklar için hemen hemen hiç gerekli olmaz. Bu bölümün sonunda yer alan vaka 9 bu tip ruhsal bir geçişe örnektir. Vaka 6 ve 7 yeni gelen ruhların ruh dünyasında teslim alınışının 3 yolundan birini temsil eder. Bu iki ruh öldükten kısa bir süre sonra arkasında etki dereceleri giderek azalan diğer varlıklar bulunan öncü bir varlık tarafından karşılanmışlar. Ölümün hemen sonrasında bu şekil toplanmış ruhların geçmiş hayatlarımızdaki eşlerimiz, ana babalarımız, büyük anne ve büyük babalarımız, dayılarımız, amcalarımız, halalarımız, teyzelerimiz, kuzenlerimiz ve yakın arkadaşlarımız olduğunu görürüz. Geçişlerin bu aşamasında deneklerimin son derece duygusal bazı sahnelerine tanık olurum.
Ruhsal geçişin bu döneminde gerçekleşen duygusal karşılanmalar finalde kendi olgunluk düzeyimizdeki özgün bir varlıklar grubunun arasına yerleşmemizle sonuçlanacak bir sürenin başlangıcından ibarettir. Süper bilinçli anımsama içindeki bir denek için bu karşılaşmalar tekrardan bir duygusal coşkunluk vasıtası oluştururlar. Grupların nasıl oluştuğu ve diğer varlıklarla nasıl eşleştirildiğine dahil olmak üzere ruhsal organizasyonlarla ilgili düzenlemeler ilerideki bölümlerde tanımlanacaktır. Şu an için önemli olan ve anlamamız gereken şey, bizi karşılayan varlıkların ruh dünyasındaki bizim kendi öğrenim grubumuza ait olmayabilecekleridir. Çünkü çeşitli hayatlarımızda bize yakın olan bütün kişiler bizimle mutlaka aynı gelişim düzeyinde değillerdir. Onların sevgilerinden ve nezaketlerinden dolayı ölümün hemen sonrasında bizi karşılamayı seçmiş olmaları, bu yolculuğun son durağına vardığımızda katılacağımız öğrenim topluluğunun bir parçasını oluşturdukları anlamına gelmez. Örneğin, Vaka 6'daki Charlie amca açık bir şekilde deneyinden daha ileri derecede bir ruhtu ve hatta bir ruhsal rehber kapasitesiyle hizmet vermekteydi. Charlie amcanın başlıca görevlerinden birinin Vaka 6'ya henüz sona eren hayatının çocukluk devresine yardım etmek olduğu belliydi ve sorumluluğu deneyin ölümünün hemen sonrasında da devam ediyordu. Vaka 7'de ise ilk önemli temas Larry ile denekle aynı seviyeye gerçek anlamda bir ruh eşi olan Larry ile kurulmuştu. Ayrıca Vaka 7'de deneyin akraba ve dostlarının arasında ruhsal rehberinin pek göze çarpmadığına dikkat edin. Bununla beraber sahne ilerledikçe geri planda kalmayı sürdürmekle birlikte tüm karşılama sürecini idare eden ve ruhsal bir rehberin belirtilerine rastlarız. Bunu pek çok vakada gözlemlemekteyim. Ölümün hemen akabindeki karşılamaların ikinci tarzında, vaka 5'te olduğu gibi kişi ruhsal rehberiyle sakin ve anlamlı bir şekilde bir araya gelir ve mevcut çevrede başka kimse bulunmaz. Vaka 8'i bu çeşit bir karşılaşmayı örnekler. Ölümden sonra deneyimlediğimiz buluşmaların bizim bireysel karakterimizin ihtiyaçlarının yanı sıra ruhsal rehberimizin özgün stilini de içerdiği anlaşılmaktadır. Rehberlerimizle ilk karşılaşmamızın süresinin her hayat sonrasında o hayatın koşullarına bağlı olarak değişiklik gösterdiğini gördüm.
Bir sonraki konuda işleyeceğimiz vaka 8, kişilerin ruhsal rehberleriyle çok yakın ilişkileri olduğunu gösterir. Birçok rehberin kulağa garip gelen isimleri varken diğerlerininki daha gelenekseldir. Eski moda dinsel koruyucu melek teriminin şimdilerde metafizik bir kavram olarak empatik bir ruhu belirlemek için kullanılmasını ilginç buluyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bu bir zamanlar kendini kandırmanın eseri olarak gördüğüm ve benim için modern dünya ile çelişen çağ dışı bir mitolojiyi temsil eden bir terimdi. Ama artık koruyucu meleklerle ilgili bu inancımı değiştirdim. Deneklerim tekrar tekrar ruhun cinsiyetsiz olduğunu ifade etmişler ve yine aynı kapsamda cinsiyetin önemsiz bir faktör olduğunu bildirmişlerdir. Bütün ruhların diğer varlıklara yönelik olarak ve bir kimlik tercihi formu olarak dişil ve eril zihinsel izlenimler gönderebildiklerini öğrendim. Vaka 6 ve 7 yeni gelen ruhun cinsiyetle özdeşleşmiş tanıdık yüzler görmesinin önemini göstermektedir. Bu bir sonraki vaka için de aynı şekilde geçerlidir. Vaka 8'i seçmemin bir başka nedeni ruhların ruh dünyasındaki diğerlerine görsel olarak insan formunda gözükmeyi nasıl ve niçin seçtiklerini sergilemesidir.